Hoş geldiniz. Ee, muhteşem bir gece. Neler söylemek istersiniz bu geceye dair?
Valla uzun zamandır aslında birlikte bir yerlere gidemiyorduk. Bu son bir ay böyle bizim için de çok güzel bir etkinlik ayı oldu. Ee, biraz hasret gidereceğiz bu akşam aslında biz karı koca <laughs> yoğun tempodan.
Aynen öyle.
O zaman yeni yıla <laughs> yeni yıla o zaman bu şekilde devam edecek mi diyelim.
Hanım ne diyorsa o ya.
Yani program yoğunluğumuzu tabii ki yani dışarı çıkmaya çok fırsat bulamıyoruz, evdeyiz ama tabii ki devam eder. Niye?
Yani işlerimiz çok yoğun. Ee, işlerimiz haricinde evde olmayı da seven bir çiftliyiz yani. Sadece işte özel organizasyonlara gidiyoruz.
Oğuz.
Birazcık e, seçiyoruz yani. Seçerek katılıyoruz. Bu akşam da güzel bir gece olacak inşallah.
Efendim evde de size hep onaylar mı Emir Bey?
Biz birbirimizi, birbirimizi hep onaylıyoruz zaten.
Onaylar. Onaylar.
Onaylıyoruz, onaylıyoruz.
Memnun muyuz bu durumda?
<laughs> Her şeyden.
Neyden?
<laughs> O kadar yok.
<laughs> O kadar kapsamlı sordum biraz. Ben her...
Türk Kanunu'nun bize verdiği yetkiye dayanarak tam on altı sene önce bunun için zaten evet aldık.
Memnunuz, memnunuz. Allah'a çok şükür her şey yolunda.
Ben de hemen diziyi de sormak istiyorum. Muhteşem bir şekilde ilerliyor. Ee, neler söylemek istersiniz diziye dair?
Valla ikinci sezonundayız. Her şey çok güzel. Nasıl başladıysak öyle devam ediyor. Her bölümü heyecanla bekliyorum çünkü ne yazacağını bilmiyorum Ethem Bey'in. Ama hani senaryosunu okumaktan gerçekten keyif aldığım bir işin içindeyim. Ve oynamaktan da gerçekten çok keyif alıyorum. O yüzden e, işle alakalı Allah nazarlardan saklasın modundayım yani.
Oynamak haricinde de aslında fanı gibisiniz mi diyebilir miyiz? Ben mi öyle anladım? Senaryoyu sürekli...
Ben ama zaten oynadığım işlerin senaryosunu hep eğer iyi bir senaryoya düştüysem zaten hani böyle ha falan olurum. E, Ethem Bey de çok önemli bir yazar zaten, senarist. E, onun bir işinin içinde olmak ve her hafta gelen şeyi okumak çok keyifli.
Efendim siz neler yapmaktasınız?
Efendim?
Siz neler yapmaktasınız?
Allah'a çok şükür. Biz de çalışıyoruz.
Şu an yer altına başladı Emir. Uzun süre sonra <laughs> Rahat Şaşmaz'la.
Aşk şuraya geldik. Hanım ne diyorsa o demiş miydi?
Evet dediniz.
Biz de yeni bir diziye başladık. Allah'a çok şükür. Daha e, çekim aşamasındayız. on iki Ocak'ta yayına girecek. E, inşallah heyecanlıyız. Bakalım. Her şey yolunda gidiyor.
Son olarak da kadroya geri dönüş yapmak istiyorum. Ee, kadro oturdu mu? Set nasıl devam ediyor? Ee, Çağatay ve Demet Hanım'a da ayrı bir başlık açmak isteseniz neler söylemek istersiniz onlar için?
Ya ikisini de çok seviyorum. İkisi de birbirinden güzel çocuklar. İnanılmaz iş arkadaşları. Onları gerçekten hep ikisinin de ayrı ayrı, ayrı yerleri var bende. Çok keyifli. Gayet keyifli.
Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.